Mehtapistan kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir tamir videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar genel olarak e, kendi aracımla ilgili olan sıkıntılarda e, video çekmeye çalışıyorum. Çünkü bu tarz sorunları olanlara referans olsun istiyorum. Kanalımı takip eden arkadaşlarım bilirler. E, eğer kanalımı takip etmiyorsanız lütfen hemen abone ol tuşuna basın ve bildirimleri açın ki bu tarz videoların devamına siz de ulaşabilirsiniz. Ee, ustamız bir yandan tekerimizi söküyor. Ben de e, aracımda ne vardı ondan bahsedeyim sizlere. Arkadaşlar e, aracımı sürerken bir uğultu hissediyordum. Özellikle hızın arttığı zamanlarda. E, yani tam olarak sesin tabiri budur. Uğultu böyle güp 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 gibi bir ses. E, bunun tam karşılığı budur. Özellikle e, sol arkadan geliyordu. E, zaten oradan da başladık. E, tahminimiz kampanalarda bir sorun var dedik yani. E, fren balatasına bakılabilir veya işte hani buradaki sorun neyse buradan geldiği aşikardı. E, açalım, içerisine bakalım, belki bilyalarda da sorun vardır dedik. Açmışken bu tarz bir e, bakım da yapılmış olacak. Hem de bu ses giderilecek. E, sağ taraftan çok ses almıyordum ama e, yine de söylediğim gibi bir tarafı yaptırırken diğer tarafı da diğer tarafı da yaptırmak mantıklıdır. Sonuç olarak bir süredir bu bakımı yaptırmadığım için e, onun da yıllarca deforme olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu uğultunun porya bilyasından olabileceğini yani söylediğim gibi ben de tahmin ettim. Zaten ustaya da götürdüm. Sesi de söyledim de usta da aynı e, fikirdeydi. Dönüş hareketinin gerçekleşmesini sağlayan bir parça diyebiliriz arkadaşlar. Klasik bilya dediğimiz parça işte aslında. Tabii aynı zamanda bir ses daha vardı arkadaşlar. Frene bastığımda da bir ses geliyordu. O yüzden e, hani hem fren olabilir hem işte bilye olabilir gibi bu tahminler vardı. Frene bastığımda da e, hani hava ıslandığında da bazen olur ama e, genelde olmaması gerekir açıkçası. Hava nemli olduğu zaman, yağmur yağdığı zaman filan frene bastığımızda böyle bir çığlık sesi gibi çiğ diye bir ses geliyordu. E, bu sesin aslında olmaması gerekiyor açıkçası. Muhtemelen bu da e, o kısımdaki bir sorunla alakalı diyerek tamamen kampanayı sökelim ve içine bakalım dedik arkadaşlar. E, bilye değişecek diye tahmin ediyorum. <laughs> Ki usta da zaten yorumlarını yapıyor.
Ses yapar mı bu?
Sökme işlemini yaptı hemen hemen ikisinin de. E, yani bilyeyi döndürüyor, testini yapıyor. E, söyleyeceği işte şeyleri söylüyor. Ben tabii ustanın tamamını size dinletmektense olayı özetlemek istiyorum açıkçası. Şimdi arkadaşlar usta genel kontrolleri yaptı. E, artık ustanın yorumuna göre tabii ki ben de sizlere ileteceğim.
Ee, sağ taraftaki söylediğim gibi soldan çok ses geliyordu zaten. Açmışken sağa da belki değiştiririz gibi e, yorumladık. Çünkü hani gerekli görürsek diye daha doğrusu. E, ama usta gerekli görmedi açıkçası sağ taraftakini. Sağdaki iyi diye kontrol etti ve e, soldakini alın dedi. Hemen gidip malzemeyi aldık geldik. E, bunu yan sanayi aldık, onu söyleyeyim. Orijinali iki bin beş yüz civarında ama biz bunu bin iki yüz, iki yüz aldık. Aynen, küsurat yoktu. E, bin iki yüz liraya aldık arkadaşlar. Şimdi yenisini de görüyorsunuz. Yenisinde bir şey eksik, onu belirtmek istiyorum. E, yani bir farklılık var. Eskisinde ya bu zaten sonuçta hani fren sistemiyle de alakalı olduğu için A B S kısmı e, önemli. A B S sensörü yeni olan da yok arkadaşlar. E, orijinallerinde vardır belki, biz ona çok bakmadık. Ama bir şekilde bunun çözümü olduğuna inandığımız için ne yapacağız? Eskideki e, A B S sensörünü söküyoruz ve yeni olan e, bilyaya takıyoruz açıkçası. A B S sensörünü zaten tahmin edersiniz. E, yani işte herhangi bir sorun olduğunda A B S devreye girmesi için bu sensörün olması gerekiyor üzerinde. E, bu tarz araçlarda bunlara ihtiyaç var arkadaşlar. Usta bir yandan montajını yapıyor. E, frenlerle alakalı o sesin de e, şöyle bir yorumu oldu. Yani fren balatasında herhangi bir sorun yok. Hani açmışken işte zaten bunlara bakılıyor. Orada bir ses geliyor demiştim. E, fren balatalarında bir sorun olmadığını söyledi. Balataların değişmesine gerek yok dedi. Ee, üzerinde hani zamanla balata işte toz, üzerindeki kömür toz haline geldiği için o toz orada birikmiş. Ee, ıslandığında zaten o ses kısmını o ıslandığında yapıyormuş. O yüzden o kısım şöyle bir temizlendi ve üzerine tekrardan normal e, montaj işlemimiz gerçekleşecek arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kısa not da e, iletebilirim burada. Hani kampana diyoruz arkadaşlar. Kampananın ne olduğunu e, ola ki bilmeyenlerimiz vardır belki. E, fren sisteminin bir e, parçasıdır diyebiliriz. Arka lastikler için konuşuyoruz bunu. E, çünkü araçların, yani her araçta bu kampana sistemi yok. E, bazılarında ön lastiklerdeki gibi bir fren sistemi var. Ön lastiklerde disk var. Diskin üzerinde balatalar var. Burada o şekilde değil, kampana sistemi var ve balatalar içeride kalıyor arkadaşlar. Ve üzerinde yani bir bunun kapağı var. Hani ilk olarak sökme işleminde zaten dikkat ederseniz onu görmüştünüz. Ee, iç kısmında bilyası var ve balata biraz içeride kalıyor. E, zamanla işte söylediğimiz gibi böyle ses ol, e, toz birikirse ses yapıyormuş. E, ben açıkçası balatalar bitmiş olabilir gibi düşünmüştüm. Öyle bir e, cıyırtı sesi olduğu için meğer ondan değilmiş, toz biriktiği içinmiş, balatalar e, bitmemiş arkadaşlar. E, kapalı sistem olduğu için diğer sistemdeki gibi net olarak göremiyoruz balatanın bitip bitmediğini. Dolayısıyla bu şekilde söktürmemiz gerekiyor veya e, Yani söktürdükten sonra temizletmemiz gerekiyor. Ayrıca video içerisinde gösterdiğim şu kabloda A B S sisteminin kablosu arkadaşlar. Onu sokete ustamız taktı. Sonrasında bir işte söylediğimiz gibi bir temizlik olacağı için bu tozların birikmesiyle ilgili balata spreyinin en doğru kullanıldığı yer burasıdır herhalde. Balata spreyi birçok yerde kullanılıyor. Balataların dışında işte tamam, asıl yeri burası arkadaşlar. Balata spreyi burada bir güzel kullanıldı. <laughs> Oldukça da temiz oldu diye düşünüyorum. Videoyu tabii ki sonradan derledim. Tahmin edersiniz ki. O yüzden kesinlikle çok memnun oldum. Bu seslerin tamamı gitti. O bilyanın kesinlikle değişmesi gerekiyormuş. Bunu sizlere aktarmak istiyorum arkadaşlar. Bir de e, size şöyle bir <laughs> yağ ile yanan soba da göstereyim de e, hani görmeyenler için. Yani sanayide zaten soba kesinlikle tercih edilir. Bu da yağ ile yanan bir soba arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuşumdur. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Desteğinize ihtiyacım var. Farklı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.